Kuran-ı Kerim'de en çok tekrar eden 8. kelime la kelimesidir. Hayır, yok, mema manalarına gelmektedir. Mema manasına fiilden önce geldiği zaman fiili olumsuz yapma şeklinde. Yani gelme, gitme, gelmiyor, gitmiyor gibi olumsuz yapmaktadır. Tekrar sayısı 1364 defadır. Örnek olarak Tevbe suresi 40. ayet-i kerimeden bir kesit, yani ayet-i kerime başından ve sonundan devam etmekte. La tahzen innallâhe ma'ana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Sevr mağarasında hicret esnasında Hazreti Ebu Bekir'e söylediği söz. La tahzen, üzülme, yani fiilden önce geldiği için fiili olumsuz yaptı. La tahzen, üzülme. İnne muhakkak Allah'a Allah ma'ana, bizimle beraberdir, bizimledir. La kelimesi için başka bir örnek Bakara suresi 2. ayeti kerime. Fatiha suresinden sonra Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitabu la raybe fîh huden lil muttakin. Zâlik, işte bu veya bu. El kitabu, kitap kelimesi elif lam takısıyla beraber gelmiş. Yani Kuran-ı Kerim'e işaret ediyor. Zâlikel kitabu, işte bu kitap, işte o kitap. La raybe fihi. La yok. Raybe şüphe. Fihi onda, onun içinde, onda asla şüphe yoktur. Hüden hidayet kaynağıdır. Lil muttakin, muttakiler için, yani kötülüklerden korunanlar için hidayet kaynağıdır. La kelimesi için başka bir örnek, bir hadisi şerif Ebu Davud ve İbn Mace'de rivayet edilmiş. Hazreti Enes bin Malik tarafından rivayet ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim evinden çıkarken bu zikri yaparsa Allah onu doğru yola iletir, ihtiyaçlarını karşılar ve düşmanlarına karşı da korur şeklinde. Bismillahi tevekkeltu alallah. Bismillahi, Allah'ın ismiyle, tevekkeltu, tevekkül ettim, alallahi, Allah'a tevekkül ettim. Yani ona güvendim, ona dayandım. Tevekkül kelimesi, vekil kelimesi. Allah'ı kendime vekil yaptım. Tevekkeltu alallah, Allah'a güvenip Allah'a dayandım. La havle, güç yoktur. Ve la kuvvete, kuvvet yoktur. İlla billah. İlla harf istisna. Billah, Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur.